Evet arkadaşlar, şimdi bu derste kötü alışkanlıklarımızı nasıl terk ederiz? Kötü alışkanlıklarımızın yerine iyi alışkanlıkları edinmek nasıl olur? Mesela daha önceden anlattık size, değil mi? Kötü alışkanlıklarımızı terk edebilmenin metotlarından bahsederken kısaca mesela birkaç tane başlık altında toplayalım. Mesela kötü alışkanlıklarımızı terk ederken onun yerine başka bir şey koymak gerekiyor. Terazi misali. Mesela diyelim ki terazinin iki tane kefesi var değil mi? Mesela diyelim ki bir tarafına bir ağırlık geldiğinde ne oluyor? Bir tarafı diğerinden fazla ağır olduğunda otomatikmen diğer taraf yükseğe kalkıyor. Buraya fazla ağırlık koysak burası ne oluyor? Yüksekte kalıyor. İkisini dengelemek için aynı ağırlıkta bir şey koymak lazım ki eşit olsun. Şimdi mesela diyelim ki bir, bir alışkanlığımız var, değil mi? O alışkanlığımız biraz tesirli diyelim. Onun yerine o tesir, onun o alışkanlığının tesirini giderecek daha kuvvetli, güzel bir şey koymak lazım. Mesela daha önceden söyledik. O sigara olabilir, alkol olabilir veya mesela tembelliği adam nasıl giderebilir? Mesela diyelim ki zaman, boş zamanlarını nasıl değerlendirebilir? Ee, adam mesela diyelim ki bir şeye bağımlı oluyor, oyuna bağımlı oluyor. Sigara bağımlısı, madde bağımlısı değil mi? Mesela bunlar çok önemli. Veya mesela başka başka şeyler düşündüğümüzde neyi koyarsanız koyun. Bu alışkanlıklarımızı nasıl terk edebiliriz? Birincisi, terk et, terk edeceğimiz alışkanlığın yerine muhakkak muhakkak başka bir şey koymamız gerekiyor. Eğer koymazsak eski alışkanlıklarımız tekrar geri döner. Mesela diyelim ki adam alışmış sürekli film izliyor. Fakat diyor ki ben diyor boşuna, ben diyor zamanımı boşuna harcamak istemiyorum. Bu tür şeylerle meşgul olamıyorum ve onu da terk edemiyor. Ama ne yapması lazım? O kalitede bir şey koyması gerekiyor onun yerine. Mesela diyelim ki ilk başta dini filmler, daha güzel şeyler, peygamberlerin hayatı gibi bir şey koyabilir. Yavaş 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 mesela kendini ilme vere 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 ne yapacak? O şeyden de zamanla peyderpey sıyrılmış olacak. Birincisi, birincisi yerine bir şey koydu, onu devam ettirecek. İkincisi mükemmel bir ortama sahip olması lazım. Yani kötü ortamlarda bulunmayacak o alışkanlıklarını terk edebilmesi için. Üçüncüsü yavaş yavaş terk edecek. Dördüncüsü doğru zamanda, doğru zeminde, doğru işi doğru insanlarla yaparsa insan yapamayacağı, terk edemeyeceği hiçbir şekilde kötü alışkanlığı yoktur. Bütün kötü alışkanlıklarından kurtulabilir. Ama çok önemli. Bak, doğru zamanda, doğru zeminde. Mesela diyelim ki adam sigarayı terk etmek istiyor. Sürekli kahvehanelerde bulunsa sigarayı terk edebilir mi? Edemez değil mi? Veya adam mesela kumarı terk etmek istiyor. Kumar oynamayı terk etmek istiyor.
Kötü arkadaşlarıyla bir araya gelse, kumar oynanan mekanlara gitse bunu terk edebilir mi? Terk edemez değil mi? Veya şöyle düşünün. Yani mesela değirmene giden adamın üzerine un siner mi sinmez mi? Un gelir değil mi? Yani unlanır o adam. Veya diyelim ki bir adam dese ki ben denize gireceğim ama ıslanmam. Mümkün mü bu? Mümkün değil değil mi? Denize suya girer ıslanır. Veya adam mesela diyelim ki ben kahvehaneye gideceğim ama benim üzerime sigara kokusu sinmez diyebilir mi? Diyemez. Çünkü girdiği ortam zaten oranın kendisi. Bak ne yapması lazım? İlk başta o ortamını değiştirecek. Arkadaşlarını değiştirecek. O kötü alışkanlığın yerine başka bir alışkanlık koyacak. Aynı şekilde onu peyderpey yavaş yavaş terk edecek. Bak şurası çok önemli. Çaresi olmayan tenkit tahriptir. Yani mesela diyelim ki bir adama desen ki ya şu alışkanlığını terk et ama alternatifin yok. O zaman bu ne olur? Karşı tarafı daha fazla bozar. Mesela diyelim ki çocuğuna diyorsun ki yalan konuşma ama doğru şeyleri öğretmiyorsun. Hep yalan öğretiyorsun. Yalan konuşma ama şu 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 şeyleri yap demen gerekiyor değil mi? Veya mesela diyelim ki bir şeyi telkin ediyorsun, bir şey söylüyorsun, karşılığında başka bir şey yok. Aynen terazi misali bir şeyi kaldırdın, onun yerine bir şey koyman lazım dengelemek için. Yani çocuğun hayatından diyelim ki e, kötü oyunları, kötü filmleri kaldıracaksın. Ne yapman gerekiyor? Güzel dini filmler, dini çizgi filmler, dini öğretim, öğretici şeyleri koyman gerekiyor ki o alışkanlığından vazgeçsin. O yüzden çaresi olan şeylerle beraber takviye edilecek. Biz böyle yaparsak ne olur? Hayatımız düzenli bir şekilde kötü alışkanlıklarımızı terk ederek yerine güzel alışkanlıkları kazanarak hayatımızı ne yaparız? İstikamete koyarız yani. Bu çok önemli. Bak Bediüzzaman Hazretleri diyor ki mecellede de bir kayda def işer celbi nefa racidir. Yani kötü şeyleri def etmek güzel şeyleri yapmaktan daha hayırlıdır. Mesela diyelim ki bir insan hiç kötü şeylerle uğraşmazsa, iyi şeylerle yapmazsa ne olur? Zaten otomatikmen iyi olur. Kötü şeylerle uğraşmazsan yerini otomatikmen iyi şeyler alır zaten değil mi? Yani otomatikmen ne yapıyor insan? İyi bir insan oluyor. O yüzden ne yapacağız biz ilk başta kötü şeyleri terk edersek zaten iyi alışkanlıklar kendiliğinden gelmiş olur yani. O yüzden onlara dikkat edeceğiz. Evet. Bitirebilirsin.